Evet, şimdi örümceğimizi yapacağız arkadaşlar. Aksesuarlarımızı yapacağız. Bunun için siyah bir ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. Merkezi bir ip de olabilir. Ördüğünüz oyuncağın, yani hani Nako pırlantanın tek katını çıkarttım ben. 2-3 katlı normalde 2 katıyla yapacağım. Onunla şeyle sihirli halkamızla başlayalım arkadaşlar. Evet. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Bir tane zincirimizi çekiyoruz ve çıkarıyoruz. Şimdi buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 2 3 4 5 6. Evet. 6 tane sık iğnemizi yaptık. Sonra şöyle çektirelim. İçinden biraz önceki gibi kopmasın da. <laughs> Bir anda ip elimde kaldı biraz önce. Evet, 6 tane sık iğnemizi yaptık. Hemen şuraya batıyoruz. Şu en ilk yaptığımıza batacağız arkadaşlar. Evet, battık ve kaydırmayla kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 1 2 3 4 tane ilmek çektik. Hemen yanından arkadaşlar bu ilmeğimizi alacağız. Bakın bu şekilde ilmeğimizin içinden geçireceğiz. Umarım çıkmıyorumdur kameranın açısından. Evet, ilmeğimizi geçirdik. Tığımızın başına bir doluyoruz. Üçüncü ilmeğimizi, yani 1 2 3. ilmeğimize batıyoruz arkadaşlar. Evet, iki seferde çekiyoruz. Buraya 10 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Bir deliğe 10 tane ikili trabzan yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bakalım 9. da nasıl oldu? Bir ayarlama yapalım. 9. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 10. Evet. Hemen yanına batıp kaydırmayla kapatacağız. 10.'yu da çektirdik. Hemen dibine çıkarttığımız yerdeki ilmeğe batıp arkadaşlar kaydırmayla kapatıyoruz. Bakın bu şekilde oldu.
Bu şekilde örümcek adamımızın üstüne dikeceğiz. İpimizi uzunca gene keseceğiz arkadaşlar. Çünkü ayak işleme yerinde yapacağımız için uzun bir şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi örümceğimizi dikeceğiz. Nasıl dikeceğiz? Ben şu şekilde ortalamaya çalıştım. Biraz sonra işte ayak kısımlarını da yapacağımız için buralara, buralara bu şekilde tam iyi gibi geldi bana. Normal arkadaşlar, üstünden bu şekilde. Pardon. Bunun dikmesi işte. Evet, bu şekilde sabitledik örümceğimizi. Bu şekilde siyahından alarak arkadaşlar dikelim. Yani siyahlardan yanımdan uzak ya. O yüzden dikemiyorum şu anda. Evet. İğneyi tekrar sapladık. Şu şekilde olsa galiba daha görünmesi daha iyi olacak. Evet. <clears throat> Tekrar göstereyim. Şöyle siyahın üst kısmından dikerek ilerliyoruz. Şu ipi içine saklayabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz da keselim. Şöyle şöyle içine saklayalım. Şöyle kenardan bir dikiş daha atalım. Şuradan. Tam şu kenardan. Şöyle örgümüzden alalım. Evet. Bu şekilde dikelim arkadaşlar. Örümcek adamımızın örümceğini dikelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi işlemeyi yapacağız. İşlemeyi yaparken siz önce bir hani çizseniz iyi olur. Yani hani hayal olarak çizseniz. Ayaklarını yapacağız. Yani şu şekilde bir çizgi oluşacak burada. Ben çaprazından yani hani kafasının bittiği yerden 1, 2, 3 öncesinden çıktım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde olacağı için şuraya bakın. Şuraya batacağım, altına batıyorum. Sonra diğerine. Şöyle siyahına batıyorum. Evet. Bakın. Bunun dediğim gibi yani hani baca şey kısmını çizerek yaparsanız daha iyi olur. İlk ayak kısmımızı yaptık. Şimdi bunun hemen hizasından yani hani şu hizadan hemen buraya batacağız arkadaşlar. Şu şekilde çıkacağız buradan. Yani 3 tane ilmek sonrasında çıkacağız. Şöyle iğnemizin battığı bir yerden yapsak daha iyi olur. Daha rahat olur. Bakalım tekrar ölçelim. Hemen şuradan çıkacağız. 1, 2, 3 ilmek sonrasından çıkıyoruz. Evet. Bakın bu şekilde çıktık. Şimdi ayak kısmımızı yapacağız. Şurayı yapacağız. Yani şu şekilde bu şekilde olacak buralar. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunun hizasından hemen şu hizadan batalım. Evet, şimdi aynı dibinden çıktık bakın. Battığımız yerin dibinden çıktık. Şimdi buraya batacağız. Bunun akabinde hemen bu çapraza batacağız. Yani diğer hizasına batacağız. Buraya da bu şekli oluşturacağız. Yani buraya bu kare çizgiyi oluşturduktan sonra hemen altından çıkacağız. Buraya hemen bunun dibine batıp tekrar bu çizgiyi oluşturacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ilk bacaklarımızın ilk kısmını yaptık. Şimdi ikinci kısmına geçtik arkadaşlar. Siz şu üst kısımları bir tık daha çapraz yapabilirsiniz. Yani çapraz indirebilirsiniz. Benimki çok düz oldu. Şimdi tekrardan ikincisini yapacağız. Ayarlamayı şu şekilde yapalım. Buraya batarsak aynı şekilde arkadaşlar hizasına batarsak çapraz olarak ilerletelim. Hani bakalım nasıl duruyor yanında. Hani görüntü olarak. İlk önce şuraya bir batalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önceki çok acayip durdu. <laughs> Yani çok çirkin durdu. Buradayken başka yere batmadan direkt buraya battım. Hemen bunun yanına. Bir tık çapraz olarak batmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok düz oldu. Yani hafif çapraz batarsanız eğer sizinki güzel olur. Yani yaparsanız yaptığınızda çapraz batın. Ben bunu bir tık çapraz batmayı düşünüyorum.
Şöyle içinden karşı tarafa, yani şuraya, diğer yapacağım yere arkadaşlar geçireceğim. Bu iğneleri çekmesi çok zor arkadaşlar, saplaması değil de yine iğneyi çekmesi inanın o kadar zor ki. Göstereyim size de görün yani nasıl zorlanıldığını. Aynı diğer burada da olduğu gibi diğer tarafta onun bir öncesinden, yani hani hemen dibinden battım arkadaşlar. <clears throat> Hemen bir dibinden ilmeğin bir sonraki ilmekten battım. Aslında açıkta batılabilir. Yani bir tane öncesinden de batılabilir. Şu şekilde ayarlanabilir arası. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapın arkadaşlar. Ben diğerini öyle yaptığım için bunu da bir öncesinden batacağım. Allah'tan iğnenin ucu kötü, yoksa parmaklarım mahvolmuştu şu anda. Vitamin iğnesi Allah'tan. Evet, kolay çektim. Hemen şu çaprazına batmak istiyorum. Batıp geri döneceğim. Siyaha. Yok, siyaha dönmeyelim aslında. Buraya dönelim. Bir öncesine dönelim. Çünkü alt kısmını da yapacağız. Evet. Şimdi alt kısmımızı yapıyoruz. Oradan siyaha batalım. Çünkü bunun da alt kısmını yapacağız. Şimdi üst ön ayaklarımızı bitirdik. Bu şekilde. Benimkiler çok yakın oldu arkadaşlar. Siz isterseniz biraz daha açık yapabilirsiniz arasını. Şimdi önce dediğim gibi kafamızda bir çizelim. Yani şöyle bu sefer yan yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde çapraz, yani şuraya gelecek. Gelmesi gerekiyor ayak kısmının. Buradan buraya batarsam oraya yaparım galiba arkadaşlar. Bakın. Şöyle çok fazla açılmadan şu şekilde. Gerçi biraz sonra içine bir tane daha yapacağız ama çok mu açılıyoruz? Yok yani. Bakalım nasıl duruyor. Görüntü olarak bir bakalım. Yine çekemiyorum. Evet, aşağıda 3 çapraza battım arkadaşlar. Hemen bunun aslında çaprazına şuraya da batabiliriz. Şurayı da ayarlarsak eğer aynı hizasından çaprazından, yani şuralara denk geliyor diye düşünüyorum.
Bakın, ay yine çıkmışım kameranın açısından, bakın. Şu şekilde ayarladım. Şöyle göstereyim. Çap aynı hizasından arkadaşlar, hatta aynı hizasına batabiliriz. Daha düzgün durması için. Aynı hizasından arkadaşlar çapraz çıkacağız. Yani çapraz olup önce düz olup sonra biraz çapraz eğik bir durum yapacağız. O yüzden arkadaşlar bakın arkadaşlar bu şekilde yaptım en sonunda. Yani hani bayağı bir söktüm, tekrar yaptım, söktüm, tekrar yaptım. Şöyle arkadaşlar hayal ederek yapsanız daha iyi olur. Yani ya da kaleminiz varsa eğer kumaş kalemi, daha sonradan uçan kalemler var ya, o yüzden onlardan. Eğer onlarla yaparsanız da güzel olur. Yani çizip aralarını çizip onun üzerinde işlerseniz de güzel olur. Ben tamamen hayalen yapmaya çalıştım. Yukarıdakiler yakın oldu mesela. Yani hani tam aralarını ayarlayamadım. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya batacağım. Şuraya bir tık daha yaklaşayım. Bu örümceğin üstü ileri geri yapmada çok bize fayda sağlıyor. Yani hem daha sabitlenmiş, sıkılanmış oluyor. Hem de üzerinde hareket etme ihtimaliniz çok güzel ve yüksek oluyor. Çünkü sürekli onun üzerinden geçiş yapıyoruz sağa sola. Evet, yine bir çekemediğimiz ilmekte daha görüşüyoruz. Evet, çektim. Bakın, evet, alt ayaklarımızda yapmış bulunmaktayız. İpim katlı bir ip olduğu için açıldı. Umarım yeter ipimiz. Şimdi aynı açıyla, yani şöyle bir tane alttan, şöyle şuradan şu şekilde hafif çaprazla, aynı şekilde burada da bu şekilde çaprazla işleyelim arkadaşlar. Yani evet, bakın bu şekilde ikinci kısmımızda işliyoruz. Şimdi buradan batıyoruz arkadaşlar. Ayarlayarak buradan çıkıyoruz. Bakın buradan çıkacağız. Şimdi buraya yapacağız. Diğer üst kısmımızı yapacağız. Evet, çekiyoruz. Çekebilirsek ne mutlu bizlere. Bu biraz uğraştırıcı açıkçası. Ben çok uğraştım. Bilmiyorum sizler nasıl yapacaksınız ama sizler de inşallah uğraşmazsınız benim gibi. Evet, çektim. Şimdi ayağımızın diğer kanadını yapacağız. Şuraya batacağız arkadaşlar. Ve tekrar siyaha döneceğiz. Tekrar siyaha geçeceğiz. Evet, bakın bu sefer kolay çekeceğim inşallah. Evet. Bu şekilde çok orantılı yapmaya çalıştım ama çok orantılı olmadı ama yine de güzel oldu gibi.
Bu şekilde. Şimdi nasıl yapsam onu düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Bunu nasıl yok etsem? Şuradan tüylerim çıkmış. Hiç sevmem aslında. Bunları bu şekilde içeriye tekrar geriye takmam lazım. Bir tane düğüm attım. Açıkçası şu şekilde yandaki ilmekten tutup bunu çekmeyi düşünüyorum. Düğümü. Bu şekilde bitirmeyi düşünüyorum, içinden kesip. Bu şekilde yapmayı düşündüm arkadaşlar. Çok düşündüm nasıl yapsam diye. İlmek çekemeyeceğim için, görüneceği için iki tane düğüm atıp diğer ilmekten içine çekeceğim arkadaşlar. Buradaki bu görüntüyü de inşallah kaybedeceğim. Evet arkadaşlar, örümceğimizi bu şekilde yaptık. Yani <laughs> bilmiyorum, hani bence güzel oldu ama yani dobik bir örümcek oldu. Şuralarını biraz daha açık yapabilirmişiz arkadaşlar. Bunun gibi böyle biraz daha çapraz hani yapabilirsiniz siz. Kol ve ayak kısımlarını. Benimki bu şekilde oldu. Şimdi yüzünün işlemesini yapacağız. Bu şekilde burnumuzun üst kısmından bu şekilde çıkacağız arkadaşlar. Bakın burnumuzun üst kısmından iğneyle batıp çekeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde çekeceğiz. Evet. Şimdi tam alnımızın ortasından arkadaşlar, tam orta yerinden şuradan, evet tam ortasından geçirip şu burun kısmından çıkaracağız yine arkadaşlar. Evet. Evet. Tam ortaladık. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yine aynı şekilde buradan batıp enseden batıp burundan çıkacağız arkadaşlar. Buraya iğne takacağız şu kenarlarına kaymasın diye. Burun kısmından, evet burun kısmından çıkacağız ama önce iğneleyelim. Kenarlarını şöyle şuraları iğne batıralım ki kayma yapmasın. Evet. Bu şekilde iğneleyelim arkadaşlar. Evet bakın şimdi bu tarafı bu şekilde ayıracağız. Aynı enseden batıp burundan çıkacağız ve kenarları kaymasın diye toplu iğne ile tutturacağız arkadaşlar. Evet bakın bu şekilde. Şimdi bu şekilde buradan yapacağız. İğne taktım. Bir tane de şuraya iğne takacağız arkadaşlar. Aynı şekilde enseden, ense kısmımızdan böyle yukarı burun kısmımızdan çıkacağız arkadaşlar.
Yani burayı bu şekilde yapalım. Aynısını bu kısmı da bu şekilde yapalım. Aynı şekilde. Evet, iki tane kenarlardan yaptık. Şimdi ortadan, tam ortasından, çenemizin altından burun kısmımıza arkadaşlar çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Bakın. Evet, burun kısmımızdan tam ortasından, çene altımızdan burun kısmımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle tam ortası çok açık mı oluyor? Yani iki tane buraya yapalım. Buradan girip arkadaşlar burundan çıkacağız yine. Şuraya bir tane iğne takacağız. Yaptığımız gibi. Evet, şimdi ikincisini de bakın buradan alıp şu çene altından tekrar burundan çıkaracağız arkadaşlar. Burun kısmından. Beraber yapamasak da ben size gösteriyorum. Siz yaparsınız arkadaşlar. Evet, diğer tarafa da aynı şekilde arkadaşlar. Bir tanesini böyle enseden buruna çıkıyoruz. Bir tanesini de bu şekilde çene altından buruna çıkıyor. Bakın, bunu enseden buruna çıkıyoruz. Bunu da çene altından buruna çıkıyoruz. İpimizin kalınlığı bir tık fazla geldi galiba arkadaşlar. Yani inceltebilirmişim bir katını daha ama olsun, bu şekilde oldu bizim örümcek adamımızda. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi ipim bir tık kalın geldi. Yaptıktan sonra fark ettim. Ama olsun. Eğer siz ipim etamin iğnesi aklıma gelseydi etamin ipiyle yapardım. Etamin ipiniz varsa evde onunla da gayet güzel olur. Şimdi dairelerini oluşturacağız. Bunun için de şimdi sizin bir hani kafanıza göre bir şey belirlemeniz gerekiyor. Yani buradaki gibi, örümcekteki gibi, size anlattığım gibi, yani bir çizgi belirleyin kendi kafanızdan, onda ilerleyin demiştim. Dairede de aynı şekilde arkadaşlar, hani bir yuvarlak kısım belirleyip onun etrafında gitmek gerekiyor. Ben şuradan başlayacağım arkadaşlar. Dikeceğiz. İğne ardı denilen dikiş yöntemiyle, yani ard arda dikeceğiz. İlk önce şuradan batalım bir. Şu şekilde çıkalım. Yuvarlaklarını yapacağız.
Şöyle tekrar geri batacağız arkadaşlar. Bu şekilde iğne ardı denilen dikiş yöntemiyle dikeceğiz. Yani şu şekilde ben dairelerini, ipim kalın olduğu için arkadaşlar biraz büyük oluşturmak istiyorum dairesini. Eğer sizin ipiniz küçükse, ince ise siz biraz daha küçükten hani oluşturabilirsiniz. Benim ipim kalın, o yüzden dairesini büyük yapmak istiyorum. İlk çerçevesini, diğer çerçevesi de büyük olacak yani doğal olarak. Evet, bakın şimdi bir öncekinden tekrar alacağız. Şu şekilde batıp buradan çıkacağız arkadaşlar. Bu şekilde batıp şuradaki ipten çıkacağız, ipin altından. Şimdi buradan batıp tekrar bir sonrakinden, yani buradan çıkacağız. Evet, şimdi ilk sıramızı bitirdik. Ben ikinci daireyi şuradan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın, siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz şu iğnelerin olduğu yerden. Şimdi buradan itibaren batarak aynı şekilde arda arda batarak bu şekilde çenesinin altından komple alacağım. Evet arkadaşlar, burada size bir de ip değiştirmesini göstermek istiyorum. İpim kısa kaldı. Buradan batıp şu ilk battığımız yerden çıkacağız arkadaşlar. Burada bunu birbirine bağlayacağız. Evet arkadaşlar, işlemimizi yaptık. Diktik. Bu şekilde. Arkamız bu şekilde oldu. Bunu keseceğiz birazdan. Bağladım birbirine ben. En son buraya geldim. İlk başladığım yere bağladım. Şimdi içinden geçireceğim kesip de. Bu şekilde oldu. Şimdi gözlerimizi öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Süper Spider-Man'imizin göz yerlerini yapacağız. Onun için ipimizi yine katını açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11 tane ilmek çekelim arkadaşlar. Buraya sık iğne olarak 9 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 9 tane sık iğnemizi yapıp gelelim arkadaşlar. 9 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. İlkini aldık. İkincisini aldık ve tek seferde çektik arkadaşlar. 1, Burada 8 tane ilmeğimiz olacak. 2. Şimdi 8 ilmeğimiz kaldı. Yine eksiltmelerimizi yapacağız. İpi azalmışım bu arada, inşallah yeter. Şimdi evet, 7 ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. 7 kaldı. Evet, şimdi bir üste geçtik. Bir tanesini alıyoruz. Bir tanesini daha alıyoruz. 6 kaldı. Kenarda 6. Bunu da alalım. Evet. 6 olunca 2 tane eksilttik arkadaşlar. Burada bir tane eksiltmemizi yapıyoruz. Burada bir örüyoruz. Ama örmüyoruz. 2 tane eksiltme yapıyoruz burada arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu gözümüz. Evet. Şimdi bunun etrafını siyah iple gideceğiz arkadaşlar. Etrafına şimdi sık iğne ile gideceğiz arkadaşlar. Her deliğe birer tane batacağız. İpleri de bugün az az kesiyorum. Umarım bu da yeter. Evet. Bu şekilde etrafını dönelim. Görüşelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, gözlerimizin son hali böyle. Şimdi bunları bu şekilde sağlı solu dikeceğiz. Yüzümüzün yanına, burnumuzun hemen kenar kısmına bu şekilde. Pardon, şu şekilde olacak. Arka düz kısmı öne gelecek, yukarı gelecek. Evet. Böyle.